Sevgili Cumhuriyet Halk Partiler, sevgili seçmenler, merhabalar. Şimdi konuşmama bir soruyla başlayayım. Hak hukuk tanımaz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimini Ankara'da kurultayda değiştirmek mümkün mü? Maalesef mümkün değil. Yani %1 dahi bile bir şans yok bence. Şimdi bunu ben iki kurultaydan örnek vererek açıklamaya çalışacağım. Şimdi karşıdaki resim 2012'de 26 Şubat 2012'de bir kurultaydan çekilmiş resim. Kurultay şu. Şimdi partinin en yüksek organı kurultaydır. Kurultay üyeleri tüzük kurultayı için imza topladılar. Sonra demokrat olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, adaletli de aynı zamanda, Pat bir gün önce bir kurultay kararı aldı. Amaç o kurultaya darbe vurmaktı. İşte bu resim orada çekilmiş. Şimdi tüzük değiştirmek için üyelerinin 3'te 2'sinin kurultay salonunda olması gerekiyor. 3'te 2. Salt çoğunluk değil. Yani seçim için salt çoğunluk yeterlidir. Kurultay toplamak için üyelerinin 5'te 1'inin imzası yeterlidir. Bu kanun bilgileri de aktaralım. Şimdi İsa Gök, Mersin Milletvekili parti meclis üyesiydi. Baktı kurultay salonunda tabii delegeler imza atarak kurultay salonuna giriyor. Baktı ki 3'te 2 çoğunluk sağlanmamış. Fakat tüzük değişikliği yapacaklar. O da itirazını kürsüdeki başkana iletmek için giderken işte gördüğünüz gibi yaka paça tutup attılar kongreden. Şimdi yani hiç kimse o gün ya siz bir milletvekilini, bir partini nasıl kongreden atarsınız demedi. Şimdi bunu demediği zaman yani kongre salonunda ben hatta şunu demiştim. Bu çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı falan değildi. Bu bir arena şov olarak nitelendirmişim bunu. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayına darbe vurmak için yapılan bir toplantıydı. O gün toplantıda Barolar Birliği Başkanı da oradaydı bugünkü. Yani bu güzel demokrasi şölenini güzel güzel izlediler. Şimdi böyle bir pozisyon. Şimdi gelelim 2018'deki kurultaya. Orada İstanbul Barosu Başkanı Profesör Doktor Ümit Kocasakal ve Yarsaf başkanlığını yapmış bir hukukçu Ömer Faruk Eminağaoğlu aday adayı oldular. Şimdi Ümit Kocasakal işte CHP fabrika ayarlarına dönsün söylemiyle yola çıktı. Peki ne oldu? Aday bile olamadılar. Peki neden aday olamadılar? Bunun sebebi şu. Şimdi parti tüzüğünde siyasi partiler kanununa ve dernekler kanununa aykırı olarak bir aday önerme zorunluluğu var. Şimdi önermek doğal bir şeydir. Olması gereken bir şey ama zorunlu olması. Yani %10, %10, 130 tane delege imza verecek ki siz aday olabilirsiniz. Yani yoksa aday olamıyorsunuz. Şimdi siyasi partilerde faaliyet yapma anayasal bir haktır. Eşit ve serbestçe. Yani iki kişinin anayasal hakkı gasp edildi. Peki bunu fiilen nasıl yaptılar? Genel başkan il başkanları aracılığıyla, hepsi emir eri gibi çalışırlar sağ olsun. Yani partilerde böyle askeri örgüt gibi işte emirle memirle genelgelerle çalışmaması gerekiyor partilerin ama partiler tüzük ve programı vardır. Herkes o tüzük ve programı uyarlar. Uymayanlar da zaten işte disiplin kurullarına sevk edilir, partiden ihraç edilir ya da işte kınanır. İşlediği suça göre. İmza topladı. Bu yetmedi. Bir de grup başkan vekilini efendime söyleyeyim çok değerli bir gene daha önce de aday olarak çıkmıştı karşısında. Muharrem İnce'yi aday gösterdi. Ve o da imza topladı ve hızını alamadılar hatta 47 kişi filan mükerrer oy kullanmış. Yani iki listeye de imza atmış. O da tüzüğe aykırı bir durumdu. Sonra al sana 47 kişiyi senin listene yazalım filan. Listeye yazmaya gerek yok zaten %10 aldım yeterli. Böylelikle bloke edildi delegeler. Yani bu iki değerli insanın aday olması için kimse kalmadı ortada önerecek. Tamam mı? Yani kurultaydan günler öncesine bu işi hallettiler. İkisi. Ben isterdim ki Ümit Hocam ya da diğer hocama hukuk, bu hukuksuzluğa orada bir duruş göstersinler. Buna itiraz etsinler. Ve işte o zaman bir kazanım elde edebilirlerdi. Şimdi sevgili Ümit Hocam, şimdi ben aday oldum. Kurultay delegelerini kendime sundum. Tamam, ne yapayım işte, kimse de bana oy vermedi aday olayım diye. Ben görevimi yaptım.
Yok öyle bir şey sevgili Ümit Hoca. Bu çok basit bir kaçamaktır yani. Yani sen eğer gerçekten %1 dahi bir ihtimal, işte efendime söyleyeyim düşünün yani hiç partili olmayan, ilgili olmayan bir insansın. Geleceksin, pat seni seçecekler, genel başkan olacaksın. Yani böyle bir şey düşünmüşsen ya da en azından değiştirilebileceğini, fabrika ayarlarına dönülebileceğini umut etmişsen bilmiyorum yani. Bence hiç partiden bir habersin sevgili Ümit Hocam. Partiyle hiç ilgili hiç bilginiz yok bence. Nedir Cumhuriyet Halk Partisi, nedir, ne yaparlar, ne derler? Yani bugüne kadar nasıl takip ettiniz bilmiyorum. Bir seçmen gibisiniz yani. Bir seçmen kadar bilgisiz insanlar diyebilirim yani. Bu suç mu değil tabii. Şimdi o gün bu hukuk mücadelesi vermek gerekiyordu. Yani insanların seçme ve seçim hakları gasp ediliyor. Yani bu atamayla da öyle. Şimdi sevgili Ümit Hocam, sevgili seçmenler, genel merkezde Ankara'da değiştirme imkanı yok. Çünkü parti meclis üyesi oy kesin seçilmeyen delegelerdir, onlar oy kullanır. Milletvekilleri oy kullanır. Eski bakanlar oy kullanır. Eski bilmem neler oy kullanır. Genel başkan oy kullanır. Bunlar seçilen delegeler falan değildir. Bunların kime oy vereceklerini siz artık düşünün. İllerde de zaten masa başında yazılırlar. Tek bir yolu vardır değiştirmenin. İlçeden başlayacaksınız. İlçeden. Yani Atatürk diyorsanız, Cumhuriyet diyorsanız ilçeden başlayacaksınız. Atatürk Ankara, İstanbul'da durup Ankara'da meclis açıldıktan sonra gelip orada işte aday olup meclis başkanı olmuş bir kişi değildir ki. Değil mi? Yani görevini de bırakmış, gelmiş işte Erzurum'dan oradan bir kongrede orada bir temsilcilik şey yapmış, görevi almış. O şekilde kademe kademe, aşama aşama yolunu çizmiş. İlçeden başlayacaksınız. İlçenin dışında, ilçede de aynı genel merkezin eşdeğeri işbirlikçi yönetimleri var. Hak hukuk tanımaz. Masa başına delegeleri siler. Ama burada başarı mümkündür. Yani ilkeli, belli ilkeler etrafında insanları yan yana getirirseniz o zaman orada ilçede değişim olur. İlçeden değiştirip ile, ilden de genel merkez. Bu yol budur. Bunun dışında başka bir yol yok. İlçeden başlayacaksınız. Şimdi peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şunu yapacağız. Yani Ümit Hoca'nın efendime söyleyeyim genel başkanı olmasını isteyenler, öyle lafla bu işler olmaz. Üye olacaksınız.
Artı problem şudur. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin %90 üyesi kağıt üzerindedir. Seyirci, izleyici durumdadır. Bu üyelerin seferber edilmesi gerekiyor. Sevgili Ümit Hocam, parti dışındaki tüm yurtseverler, işte Cumhuriyet Halk Partililer, Atatürk diyen herkesin Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelip bu üyeler üzerindeki uyuşukluğu ondan sonra üzerinden atıp orada bir hareketle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Halkın Partisi yapma çalışmasına katılmamız lazım. Bunun dışında başka bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi Halkın Partisi olmadan, yapılmadan asla bu ülkede hiçbir şey değişmez. Yani önce parti diktatörlerine son vermek gerekiyor. Bunun dışında başka bir şans yok. Sevgi ve saygılarımla.